Selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdiki montajımız Folemo. Uygulamamız şase. Şu an geçici olarak bağladık. Şuradan daimi elektrik aldık. Şuradan kontağa bağladık. Şu daha önce çekmiştim e, tetik. Araba açma, kapatma tetiği. Oradan aldık. Bu da kontağa bağlı. Yani şu sarı tekrar yine kontağa bağlı. Çakmaktan aldım. Çakmaktan aldım. Şu gördüğünüz göz sensör yani. Şu ikisini takmadım. Birisi şey için, e, park için. Parkları sadece farlar devreye koydum. Farlar da şu beyaz en baştaki. E, şu an başka bir şey yok. on beş amper sigorta attık buna. Göndermemişlerdi adamlar. Biz attık. Ee, şimdi teste geçelim. Bakalım çalışacak mı? Evet arkadaşlar. Kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. yirmi üç saniyede farlar açık kalıyor. Ve aynı zamanda e, aynı zamanda şimdi araba çalışırken farları açacak mı ona bakacağız. Şimdi bu bu bizim sensörümüz. Sensörümüzü çakmaklığın içine atıyoruz karanlık olsun diye. Hatta üstünde kapattık. Evet, şimdi marşa basacağız. Hatta dışarı çıkalım bakalım boşta ama. Evet. Evet. Farlar açıldı. Otomatik açıldı farlar. Daha çalıştırmadan açıldı. Tekrar kapatalım. Evet. Kapattık kontağı. Açıldı. Evet. Tekrar. Gördüğünüz gibi şu kontağımızı açıyoruz ve karşıya bakıyoruz. Evet, çok güzel. Gördüğünüz gibi ışık veriyor hemen.